Beyler, Türk esirleri nakletmemiz için 10 saatimiz olacak. Tam 10 saat. Esirler bu sürede Fav limanına ulaşmak için yaklaşık 50 kilometre yürüyecekler. Yarın gün doğumunda yola çıkıp gün batımında limana ulaşmaları gerek. Gizlilik çok önemli beyler. Yol boyunca süvarilerimiz kafilenin 2 kilometre önünden gidecek, casuslara ve olası saldırılara tedbir alacaklar. Bir kere mola olacak. Makineli silahlı bir müfreze esir naklinden sorumlu olacak. Sorusu olan?
Bu doğru gelmiyor general.
Nedir doğru gelmeyen yüzbaşı?
Onlar asker. Fabrikalarda işçiye ihtiyacımız var diye savaş esirlerini köle gibi çalıştıramayız general.
Bana savaş hukukundan bahsetme yüzbaşı. Lanet olası Avrupa'da değiliz. Bu barbarlara mı uygulayacağız savaş hukukunu?
Ya İngiliz esirler ne olacak general? Askerlerimizi takas etmek için onlara altın mı teklif edeceğiz?
Savaşı kazanacağımıza inanmıyorsun. Askerlerimizi kurtarmamız için zafer gerekli. Zafer için de inanmış askerler. Sizde bu inancı göremiyorum yüzbaşı. Irak'taki vazifeniz bitmiştir. Yüzbaşı Benton. Askeri mahkemede bizzat şahitlik edeceğim. Defol! Bu nakil kusursuz bir şekilde tamamlanmazsa o zincire bu odadakilerin vurulacağından kimsenin şüphesi olmasın. Toplantı bitmiştir. Herkes işinin başına.
Merhaba asker.
Efendim?
General Barrett içeride mi?
İçerideler efendim.
Percy Cooks geldi der misin?
Buyurun efendim.
Gel.
Efendim, Bay Cox sizi görmek istiyor.
Gelsin.
General.
Bay Cooks, sizi son gördüğümde sevgiliniz Victoria için yastaydınız. Bakıyorum da aşk acısını çabuk atlatmışsınız.
Ne yazık general. Siz de hala rotadaki mağlubiyetin yasını tutuyorsunuz. Hayat akıp gidiyor. Size bir dost tavsiyesi. Hatalarınızdan ders çıkarıp geçmişi unutun. Yoksa bu acı sizi intihara sürükler. Böyle bir şey istemeyiz değil mi?
Bay Cooks, kapıları dinlemeyi bırakıp akıl hocalığına mı başladınız? Siz casuslar kaybetmekten ne anlarsınız ki?
General, Britanya bayrağının dikildiği bütün topraklara casuslar askerlerden 50 yıl önce girmiştir. Hatta bu süre Irak'ta daha da fazladır. Emin olabilirsin.
Gel. Ne var, ne oldu? Konuşsana, ne var?
Efendim, esir kampında isyan çıkmış. İki askerimizi öldürmüşler.
Lanet olası Türkler, lanet olsun! Tam zamanıydı. Sabah nakil var ama bizim esirlerimiz isyan çıkarıyor. Yüzbaşı Robert da şimdiye gelmeliydi. Nerede kaldı? Evet Bay Cooks. Parlak fikirlerinizi bekliyorum.
Evet. Yüzbaşı Robert'ın isyanı bırakıp gelmesi çok itaatkar olur general. Ayrıca yani silahsız bir avuç askeri zapt etmek için parlak fikirlere gerek yok.
Lanet olsun Bay Cooks! Konuşmayı kes, birkaç asker al, şu işe bir son ver.
Anlaşıldı. İş yine başa düştü. Ama merak etmeyin general. Zevkle arkanızı toplarım.
Hepinizin canı cehenneme!
Hadi çabuk hadi. Koş, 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 koş. Geç. Çabuk, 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 çabuk. Uyuşukluk yapmayın. General Barrett bunlara hiç iyi eğitim vermiyor. Bir avuç esiri bile idare edemiyorlar. Tanrı askerlerimize yardım etsin. Oswald sen burada kal, benden haber bekle.
Peki efendim.
Sür. Hadi, hadi.